Hardware Plus'tan herkese merhaba, ben Eren İmdat. Bugün iki bin yirmi bir yılında kullanmak serisinde yeni bir telefonla beraberim. Kendisi yaklaşık bir buçuk sene önce çıkmış. O da şurada gördüğünüz Xiaomi Redmi Note sekiz Pro. Neden Pro? E, çünkü hani şu anda günümüzde de özellikleri baktığımızda yeterli gibi gözüküyor aslında. Bu yüzden de değerlendirmek istedim. Üstüne Note dokuz serisi ve Note on serisi de bildiğimiz gibi çıktı. Yani şöyle söyleyeyim, bir buçuk sene içerisinde iki model üstü çıkmış bir telefondan bahsediyoruz. Bence bir telefonun, e, ömrü aslında iki sene diye vaat ediliyor. Ama bence iki seneden fazla bir şekilde de kullanılabilmeli bir telefon. O yüzden ben de şu anda bu Redmi Note sekiz Pro'nun iki bin yirmi birde nasıl bir performans gösterdiğini sizlere anlatmak istiyorum. Gelin bakalım ben ne yaşamışım, onları hemen size anlatayım. altı nokta elli üç inçlik bir ekranı var. Bu I P S L C D bir panel. Ee, Xiaomi zaten son zamanlarda AMOLED'e geçmeye başladı. Özellikle Redmi Note onda geçti AMOLED'e. Ee, yani daha doğrusu Redmi serisinde AMOLED'e geçti. I P S L C D ekran olması gözümü korkuttu açıkçası. Çünkü hani AMOLED'e bayağı alıştım ben. Yani diğer telefonlarda da normal gündelik kullanırken X elli biri falan da kullanıyorum ben Vivo'yu. Ee, bunu da kendim normal birinci telefonum olarak da kullandım açıkçası. Yani hattımı takıp da kullandım. Yani bu ekranı kullanmak açıkçası bana nasıl keyif verdi mi veya işte yok çok kötü falan demedim. Gayet güzel yani. I P S ekrana alıştıktan sonra AMOLED'e biraz böyle daha soğuk bakmaya başlıyorsunuz açıkçası. Çünkü AMOLED'in renkleri çok daha canlı olduğu için kontrastı fazlaymış gibi geliyor insana. Ama e, böyle alıştıktan sonra aa, evet güzelmiş, kullanılabiliyor dedim. Ama bir yere kadar. O yerde neresiydi? O yer baktığımda burada e, yani işte gece karanlığında veya siyah ağırlıkta bir şey izlediğimde burada bildiğin ekrandaki o, e, griye dönen renkleri görüyoruz açıkçası. Yani hoş mu? Değil bunu görmek ama genel anlamda ekran memnun etti beni. Ve, e, ekranın büyüklüğü de o Xiaomi'den alıştığımız altı nokta altmış yedi inçlik bir, e, ekran oranı var. Ondan biraz daha düşük burada altı nokta elli üç inç. Yani günümüzde altı nokta altı, yedi, sekiz inçleri görüyoruz biz artık. Yani yedi inçe varan inçler görüyoruz. Burada altı nokta elli üç inç olması bence çok güzeldi. Yani tek elle tuttuğumda burada hani tabii en köşeye ulaşamıyorum ama yine de, e, bana güzel bir deneyim sunuyor. Benim ekran konusunda hiçbir şekilde bir sıkıntı çekmediğimi sizlere söyleyebilirim ki ileriki dönemlerde de bunu çekmeyeceksinizdir diye düşünüyorum. Yani neden ben, e, şu anda Note on serisini alayım veya işte almayayım diye düşündüğünüzde burada Redmi Note sekiz Pro gayet güzel bir ekran sunuyor diye söyleyebilirim size. Yani bir de burada baktığımızda ekrandaki ön kamera, e, burada damla çentik olarak bulunuyor. Ve çerçeveleri de aslında baktığımızda I P S ekranlarda normalde çok daha kalın olur. Çünkü o ekran kıvrımını ayarlayamazlar I P S'lerde. Bu yüzden de e, burada gayet ince bir çerçeve var ve hani hiç beni rahatsız etmedi. Bu şekilde bir sıkıntı çekmedim. Çünkü hani artık çerçevesiz eğimli ekranlar falan, delik ekran falan. Burada iki sene öncesi, hatta bir buçuk sene öncesine kadar burada e, damla çentiği görüyorduk. Gayet güzel bir damla çentik bu. Hiçbir şekilde sizi rahatsız etmiyor. İşlemci konusuna geleceğim bir de. Burada işlemci olarak da MediaTek kullanılmış. MediaTek'in G doksan T işlemcisi var burada. Yani baktığımda burada e, hiçbir şekilde bir problem yaşamadım şu kullandığım süre boyunca. Yaklaşık böyle bir buçuk iki haftalık bir kullanım e, senaryom oldu. Hani bu süre içerisinde normal, nasıl diyeyim size, e, yani Snapdragon'dan yedi yüz altmış beş hissi aldım ben. En azından öyle söyleyebilirim. Yani burada oyunlar oynadım artık, hani herkes alıştı hangi oyunları oynadığıma. P E S iki bin yirmi bir, işte Crossy Road, e, P U B G'yi çok az oynadım bu telefonda ama şöyle söyleyeyim, G doksan T bence verdiği performans bakımından gayet güzel. Özellikle zaten hani G olması, yani gaming bazlı, oyun bazlı bir işlemci olması sayesinde hiçbir problem yaşatmıyor. Yani günümüzde yani bir buçuk yıl öncesinin işlemcisinin olması böyle aslında göz korkutuyor. Aa evet eski ya falan gibisinden düşünebilirsiniz ama bence hiç böyle düşünmenize gerek yok. Gayet akıcı bir şekilde oynatıyor. Özellikle fiyatını düşündüğümüzde de gayet iyi bir performans sergiliyor. Buna sonradan değineceğim fiyat kısmında. Sonrasında yani burada RAM olarak baktığımızda altı ve sekiz gigabayt RAM'li versiyonları var. Benim elimdeki altı gigabaytlık versiyonu ve altmış dört gigabaytlık bir hafızaya sahip. Yani hafıza konusunda sıkıntı yaşadım mı? Ee, açıkçası çok yaşamadım. Çünkü hani kullandığım uygulamaları falan yüklediğimde burada yaklaşık bir otuz kırk civarında bir, hatta otuz sekiz, hatta bakıyorum şimdi. Aynen bir otuz sekiz gigabaytlık bir kullanımım varmış burada. Ee, yani hafıza konusunda bir sorun yaşamadım ki zaten arttırılabiliyor hafızası. Siz de dilerseniz arttırabilirsiniz bu hafızayı. En çok dikkatimi çekenlerden bir tanesi de aslında kamera ve pil performansı oldu. Pilden başlayacağım ben. dört bin beş yüz miliamperlik bir pil var içerisinde. Belki de bilmiyorum, bizim elimizdeki cihazın pili neredeyse hiç yıpranmamış gibi. Yani e, ben burada ekran görüntüsü aldım. Bu ekran görüntüsüne göre uykuda beklemesi gerçekten de çok iyi. Yani e, ben burada ekran görüntüsünü de paylaşacağım sizinle. Telefonu tamamen uykuya bıraktım. yüzde yüz de uykuya bıraktım. on beş saat kırk altı dakikalık bir uyku süresi varmış ve üç dakikalık da bir uyanıklık süresi varmış. Herhalde e, o sırada belki bildirim geldi, ekran uyandı. Hani o üç dakikada öyle oldu. yüzde doksan altıya inmiş pil. Yani on beş saat kırk altı dakikalık bir e, pilin uyku süresinde ya sadece yüzde dört bir pil yemiş. Bu yüzde dört pil ben çok beğendim. Yani burada Oppo'ları falan karşılaştırdığımda orada daha fazla yiyordu. Hatta şöyle söyleyeyim.
on on iki saat aralığında yaklaşık beş, altı veya yedi süresinde pil yiyordu. Yani yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedi civarında pil yiyordu. Burada on beş saat kırk altı dakikalık sürede sadece yüzde dört demiş. Ben bunu çok beğendim. Özellikle Apple tarafı bunu çok iyi yapıyordu. Uykudayken resmen pili öldürüyordu. Yani hiçbir şekilde pili gitmiyordu. Yani isterse bir gün beklesin yüzde bir veya iki gidiyordu orada pili. Burada da Xiaomi tarafını kutluyorum. Yani burada da tabii M I U I'nin de çok büyük bir etkisi var bunu yapmasında. Genel kullanımda da baktığımda bana yaklaşık dört buçuk beş saat e, kullanıma bağlı olarak bir ekran süresi verdi. İşte normal sosyal medyaya takılmak, YouTube'da video izlemek, Instagram'da e, hikayeleri izlemek gibi işler yaptığımda veya işte mailleri kontrol edip maillere cevap vermek gibi işlerimde gayet akıcı bir deneyim sundu ve pil konusunda da gayet başarılıydı. Ama dediğim gibi yani belki de çok kullanılmadığından bu telefonun pili çok eskimedi. Bana gayet bir buçuk sene olmasına rağmen pilinin sürdürülebilirliği gayet güzel geldi ama bir noktada e, eksi yazacağım. O konuda az önceden sonrasında bahsedeceğim. Kamera noktası. Kamerası altmış dört megapiksellik bir ana kamerası var. Bence bir buçuk senesine göre iyi ama şu anda hani orta seviyelerde diyebileceğimiz, hatta ortanın da altında kalacak şekilde bir kamera performansına sahip. sekiz megapiksellik bir geniş açı kamerası var. Sonrasında da iki megapiksellik bir makro, iki megapiksellik bir derinlik sensörü olan bir kamera var. Güzel, yani iş görüyor ama hani ne kadar iyi ne kadar kötü konusunda bahsettiğimde iş görüyor diyebilirim size burada. yirmi megapikselde Xiaomi'nin vazgeçemediği bir değer, yirmi megapiksellik bir ön kamerası var. E, güzeldi yani, çektiğim fotoğraflarda detayları falan hani burada sunarız zaten. Güzel ama dediğim gibi o Xiaomi'nin yine pudra efekti. Ondan sonra ne bileyim yüzünü bayağı bir beyazlatma, yani bu Çinlilere benzetme <laughs> efekti gibi yani. Ve burada bütün efektler de kapalı, onu söyleyeyim yani. Bu şekilde bir kullanım sunuyordu. Ee, sonrasında da burada birazcık da M I U I'dan bahsedeceğim. Yani M I U I e, açıkçası benim çok sevdiğim bir arayüz değil. Çünkü ben daha çok sade arayüzleri seviyorum. Sade arayüzler bana daha rahat hissettiriyor açıkçası. Böyle çok karmaşanın içerisindeymişim gibi hissettiriyor bana. Birçok özelleştirme var. Bunu sevenler için inanılmaz güzel bir arayüz. Ama eksileri yok mu? Var. Mesela nasıl? Hemen burada göstereceğim size. Yine pil kısmına geleceğim. Yani bizim alışkanlığımız nasıldır? Burada mesela biz neye bakarız? Burada bakarız ki deriz ki işte son tam şarjdan sonraki ekran süresi ve şarjdan çıkarılma süresi gibisinden böyle hani bize iki tane değer verir. Bir tanesi ekran süresini gösterir, bir tanesi de şarjdan çıkardıktan sonraki değeri gösterir. Yani e, bu Xiaomi Türkiye'nin mi bir e, böyle çevirisi yoksa bilmiyorum, yani İngilizcesine baktığımda gayet düzgündü ama onu söyleyebilirim. Burada e, ekran süresi olarak etkinleştir gösteriyor. Sonrasında da e, tam şarjdan sonra geçen süre içinde yedek diyor. Yani bunu anlamak çok güç. Yani etkinleştir ve yedek alakasız bir şekilde bir çeviri hatası var burada. Ve bunu her e, sürümde yapmışlar. Yani on birde de bu şekildeydi, on ikide de bu şekilde. on iki buçukta tam hatırlamıyorum nasıldı o Mi on Ultra'da on iki buçuğu deneyimlediğimiz, beta olarak deneyimlediğimiz zaman nasıldı bilmiyorum ama Dediğim gibi yani burada bir çeviri hatası mı var bilmiyorum. Ee, bunun dışında ama arayüz gerçekten dolu bir arayüz. Yani o çok oyuncaklı işte. Widget'larıdır, odur, budur, özelleştirmesidir, işte oyundayken oyun modu gibi böyle zibilyon tane özellik var. Öyle söyleyebilirim size. Bu konuda sevenleri için gerçekten çok güzel. Acaba Note on serisi alınır mı bunun yerine diye düşünüyorum. Çünkü Note on iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik bir fiyat etiketiyle satışa çıktı. Şu anda da bu telefonun yani Note sekiz Pro'nun fiyatı da yaklaşık iki bin dört yüz iki bin beş yüz civarlarında. E, Note onun art-, artılarına baktığımızda işte AMOLED ekran var. E, bunda I P S ekran var. Diğerinde işte, e, Hertz muhabbeti var. Yani altmış hertz o da ama tabii Pro Max'te, daha doğrusu Pro versiyonunda, e, yüz yirmi hertz'leri görüyoruz. Onda da altmış hertz var. Yani burada birazcık tercihinize bağlı. Oradaki işlemci Snapdragon altı yüz yetmiş sekiz, burada işte, e, MediaTek Helio G doksan T var. Daha çok oyuna odaklı bir işlemci. Yani ben şaşırdım. Daha önceki karşılaştırma yaptığımda da e, Reno dört Lite ve Vivo Y yetmiş karşılaştırmasında da işlemcileri karşılaştırdığımda orada, e, MediaTek'in daha performanslı olduğunu görmüştüm. Burada o performansı bir tık daha arttırmışlar. Onu söyleyebilirim. Çünkü gaming bir işlemci olduğu için orada düşük ayarlarda yüksek F P S değeri veriyordu. Burada yüksek ayarlarda yüksek F P S değerleri verebiliyor. Bunu çok sevdim. Çünkü hani bu işlemciyi bu fiyata sunmaları ve bu işlemcinin de bu performansı verebilmesi benim çok hoşuma gitti. Bir de eklemek istediğim bir şey var ki burada üç buçuk milimetrelik bir kulaklık girişi var. Kendi bilgisayarımda ve diğer telefonumda da üç buçuk milimetrelik kulaklık girişini değil de Type-C olan girişi kullanıyorum. Yani Type-C bir kulaklık kullanıyorum. Burada Type-C kulaklık çalışıyor. Xiaomi'yi buradan, e, tebriklerimi gönderiyorum. Benim çok işime yaradı açıkçası. Çünkü, e, yani başka bir kulaklığım yok açıkçası. Çünkü Type-C ile kulaklık kullanıyorum. İşte bilgisayarımda da Type-C girişi var. Burada da kulaklığı ona bağlıyorum. Telefonda da bağlıyorum. Burada Type-C çalıştırmasını çok beğendim. Bunun dışında da bahsedeceğim bir nokta daha var işlemci kısmında. Burada G doksan T Redmi Note ailesindeki yani Note onda kullanılan altı yüz yetmiş sekiz Snapdragon altı yüz yetmiş sekizden daha yüksekte bir AnTuTu skoru alıyor. Çok ilginç bir skor. Yani bir buçuk senelik bir cihaz daha yeni bir cihazdan, hatta günümüzde çok sıcak olan piyasaya sürülen bir cihaz olmasına rağmen, e, burada Note sekiz Pro Note ondan daha iyi bir sonuç veriyor. Ve çıktığı zamanın en sükse yapan cihazlarından bir tanesiydi ve ilk çıktığında burada ben hatırlıyorum bin beş yüz lira civarlarına kadar bir ara düşmüştü fiyatı. Ondan sonra ülkemizdeki döviz kurlarının artması sebebiyle de bu cihazın fiyatı yükseldi, yükseldi, yükseldi ve yaklaşık şu anki olduğu fiyattan satılıyor iki bin yirmi bir yılında. Aranızda bu cihazı kullanan var mı? Bu cihazı almayı planlayan var mı? İşte ben Note on, e, serisini beğenmedim, bu cihazı almak istiyorum diyen var mı? Bana belirtin, yorumlarda da buluşalım. Ben aslında bu cihazı daha uzun kullanmak isterdim ama dediğim gibi yani şartlarım benim için el vermiyor. En azından işlemci bakımından, ekran bakımından, ses bakımından, e, el vermiyor. Ama dediğim gibi cihaz çok güzel, hala kullanılabilir, hala çok işlevsel, hala çok güncel, onu söyleyebilirim. Bu yüzden bu cihazı hala kullanılabilir olarak nitelendirebiliyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? iki bin yirmi bir yılında hala kullanılır mı? Bence evet. Çok net bir şekilde cevabı Evet. Hayır diyenler aranızda çıkacaktır. İşte iki bin yirmi bir yılında Xiaomi işte AMOLED ekrana geçti. İşte çok güzel stereo hoparlöre geçti. Kameraları artık coştu falan filan böyle. Ama yine de bu cihaz gerçekten çok kullanılabilir, çok işlevsel. Kullananları da gerçekten güle güle kullanın diyorum. Bu cihazı bırakmayın da diyorum yani şu anki cihazların fiyatına baktığımızda hala çok güzel. O zaman bir sonraki iki bin yirmi bir yılında kullanmak serisindeki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.